Değerli hemşehrilerimiz, bizim masa birimimizde yine her zaman olduğu gibi muazzam bir sosyal sorumluluk projesi hayat bulmuş durumda. Bu projeye emek veren tüm hemşehrilerimize, gönlü bizimle atan, gönlü İspir'le atan tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu projeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii ki bu projenin öncüsü bizim aynı zamanda bu bizim masa biriminin koordinatörü Nurcan Hanım. Diğer taraftan da Milliyetçi Hareket Partisi İspir İlçe Kadın Kolları Başkanımız öncülük etti. Hem ilçe başkanımızla hem meclis üyesi ve başkan vekili arkadaşımızla birlikte bu projeyi sizlerle paylaşmak adına böyle çok kısa minik bir yolculuğa çıkalım sizlerle. Buyurun ve Nurcan abla sen de anlat.
Şimdi burada ilk önce bu bir hayalle başladı. Sağ olsun başkanımız da bize öncülük etti. Bu fikri çok hoşuna gitti. Abla dedi siz şey yapın, biz sonradan destekleyelim. İlk önce birkaç parça bir şeydi ama sonradan vatandaşlarımızın, halkımızın çığ gibi büyüyen şey yardımıyla böyle çok güzel bir şeyler gerçekleştiriyoruz. Bağlamda Ali Başkanıma, Zafer Başkanıma teşekkür ediyorum. Ahmet Başkanıma. Böyle bu şekilde belediyeden askılar, şeyler yaparak bizi desteklediler ve bu bayramda da çok güzel şeyler sağladık. Bağlarımız kuvvetlendi. Kurban Bayramı'nı bir daha bu sevinçle idrak etmiş bulunuyoruz. Herkese iyi bayramlar.
Tabii burada ne yapıyoruz? Yani yaptığımızı anlatmak önemli.
Şimdi burada halkımız, vatandaşlarımız, hayırseverler burada kıyafetlerini bir bahar temizliği yapalım dedik. Getiriyorlar buraya tertemiz bu şekilde. Biz de düzenliyoruz. Diğer taraftan buraya gelen, burada bekleyen bizim masa misafirlerimize sunuyoruz. Onlar da poşetlerini alıp düzenli bir şekilde götürüyorlar.
Herkes ihtiyacı kadarını, değil mi?
Kullanıyorlar. İhtiyacı kadarını. Ve şey de var başkanım. Hani bir tane alayım, diğer arkadaşım da paylaşsın. O fikir çok güzel. Yani böyle talan ederek değil de birbirimize o çok güzel.
Tabii zaten öyle olması lazım. Aynen.
Bu şekilde burayı, evet.
Yani burada askıda kıyafet projesi bu.
Evet.
Fazla olan kıyafetlerimizi, kullanılabilir kıyafetlerimizi yıkayıp, ütüleyip, getirip bizim masaya teslim ediyoruz. Buradaki hanımlar da gördüğünüz gibi burada teşhir ediyorlar. Ve netice itibariyle ihtiyacı olan vatandaşlarımız da buraya geldiklerinde kimin ne ihtiyacı varsa zaten kapalı da bir mekan.
Evet.
Herkes ihtiyacı olanı buradan poşetine koyup götürüyor. Bunu büyütmek istiyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu önümüzdeki süreçte bu askıda elbise, işte askıda gıdaya dönüşecek. Askıda ev eşyasına dönüşecek. Büyük bir alanda biz bu tür Evlerimizde, iş yerlerimizde kullanmadığımız ama kullanılabilir. O an için bizim işimize yaramayabilir.
Evet.
İhtiyaç fazlasıdır ama bizim ihtiyaç fazlamız bir başkasının ciddi anlamda ihtiyacı olabilir. Burada amaç ihtiyaç fazlasını ihtiyacı olana ulaştırmak.
Aynen öyle.
Ben hanımlarımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kıymetli başkanım, bu aynı zamanda da İspir Belediyesi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak projesi.
Amin.
Evet.
Kadın Kolları Başkanımız, Bizim Masa Koordinatörü Nurcan Hanım, İspir Kaçep Başkanı.
Kaçıp koordinat. Evet.
Evet.
Bu konuyla alakalı sizin de hissiyatınızı hemşerilerimize şöyle buyur istersen abi.
Amen, amen.
Ali abi sen de gel. Gel, gel şöyle. Evet.
Bizim buradaki en önemli düsturlarımızdan bir tanesi olanın olmayana borcu vardır düsturuyla. Varlıklı insanın varlığı olmayan bir insana hediyesinden kaynaklı değil, sadece ihtiyacı olmadığı malzemelerin bir değişiminin gereğinin paylaşıma dönüşmesi adına yaptığımız bir çalışma bu. Yanlış anlaşılmasın, sadece ihtiyacı olan insanların ihtiyaçlarını karşılayacağı bir değer değil, burası kendi yerleri gibi alıp gidebilecekleri ve fazlalıklarını da bırakabilecekleri, bir başka insanın da ihtiyaçlarına cevap verebilecekleri bir yer olduğu için hem verip hem alabilecekleri bir yer olarak düşünmelerini istiyorum ben. Aldıkları zaman kendilerini almış olmanın verdiği bir rahatsızlık içerisinde bulunmamaları gerektiğini ifade ediyorum. Ve fazlalıklarını da kullanmadıklarını da buraya bırakıp diğer ihtiyacı olan insanlara da yardımcı olabileceklerini bilmelerini istiyorum. Onun için bu çalışmanın çok büyük bir ehemmiyeti olduğunu idrak ediyoruz. Ve bu çalışmalarını devam ettiren Kaçep Başkanımız Nurcan Hanım'a da ben bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
İnşallah bunu daha ziyadeleştireceğimizi de bilmenizi istiyorum efendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bir de geçen cuma başkanım çok sevindirici bir şey oldu. Nişan şeyi yaptık burada. Nişan kıyafeti getirdi bir vatandaşımız.
Tabii, tabii, tabii.
Ayakkabısı şeyi. Burada genç kızımıza verdik.
Tabii. Ya, ya.
Faydalandı, çok mutlu oldu.
Gelinlikler olabilir.
Evet,
Tabii.
Ne güzel.
buradan sesleniyoruz.
Evet.
O tür şeylere de yani ihtiyaç oluyor.
Teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz.
Bu zamanla daha da zenginleştiririz inşallah.
Kapımız açık. Evet, evet.
Yani ihtiyaç fazlanız bir başkasının ihtiyacı olabilir.
Evet, mutluluğu.
Evet.
Aynen öyle.
Evet, bu sadece yer değiştiriyor. Amaç bu. Bu dayanışma, kardeşlik hukuku, toplumsal barışa hizmet, böyle yan yana koyduğumuzda kocaman büyük bir fayda. Değil mi Ali abi?
Evet.
Evet.
Tebrik ediyoruz Nurcan Hanım.
Sağ olun. Teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet, çok güzel bir çalışma gerçekten. Başkanımızı, Nurcan Hanım'ı tebrik ediyorum. İhtiyaç fazlası olan şeyler dediğiniz gibi ihtiyaç olmayanlara burada çok güzel. Biz de elimizden geldiğince yapacağız.
Eyvallah.
Her zaman desteğim.
Yapmaya da çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Çok güzel.
Yani belediye olarak bu sosyal belediyeciliğin Fotoğrafını netleştirmek ve bu fotoğrafı herkesin sahip çıkmasını sağlamak adına bu sadece kılık kıyafette değil, biraz önce de ifadelendirdiğim gibi bu gıda için geçerli, bu ev eşyaları için geçerli.
Her şey.
Bu birçok noktada yani
Eşyalar olabilir, o doğru, bak doğru.
Evet, evet, evet,
depolarda çürümektense işte değil mi bir alet edevattır,
evet, evet.
Aynen aynen.
pas tutmuştur, orada işe yaramıyordur. Getir buraya koy, bir ihtiyacı olanın değil mi işini görmesi
Faydalansın.
Tabii tabii.
adına.
Aynen.
Aslında bak o güzel yani sade elbise için değil, o diğer eşya olarak da çok güzel olur, o daha iyi olur yani.
Evet, evet. Aynen. Mesela gençlerimiz burada bazen sıkılıyorlar. O gün kendi kitap okumak istiyorlar. Kitap veriyoruz, şey yapıyoruz.
Hı hı.
Bu da o bağlamda çok güzel olur.
Yani bu da şunu gösteriyor ki buraya da küçük bir kütüphane
Evet, evet.
Kütüphane ihtiyaç var, evet.
ihtiyaç olmuş yani. Evet.
Burada 3-4 tane kitap bulunduruyorum. <laughs> Böyle sıkılanlar.
Evet, evet. Yani bu 3-4 de değil.
Evet, evet,
Buraya da böyle bizim kütüphane diye, bizim kitaplık diyelim.
evet. Aynen.
Küçük, kibar bir şey böyle.
Kütüphane değil de bizim kitaplık diye bir şey
İspir dergileri var bende biraz fazla garajda. Selçuk
olabilir.
Evet,
Tabii,
abi gönderiyor ya bayağı
evet,
tabii, tabii, tabii.
eski yeni
evet,
Olabilir.
sayılar, onları gönderiyor dur.
Bunları bütün neşriyatı buraya yığabiliriz.
evet.
Ablacığım çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım. Ben teşekkür ederim.
Eyvallah başkanım.
Bana güvendiğiniz için bu şey.
Evet. Eyvallah. Son söz, ihtiyaç fazlanız bir başkasının ihtiyacı olabilir. Onun için ihtiyaç fazlası elinizde ne varsa kullanılabilir şekliyle buraya bırakabilirsiniz. İhtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz de hiç üksünmeden, çekinmeden buranın adı ne? Bizim masa.
Getirebilirler, alabilirler.
Bizim. Adı üstünde bizim. Bizim olan hepimizin netice itibariyle bekliyoruz efendim. Tekrar herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.